3. kattayız ve gördüğünüz gibi arkadaşlar en son 3. kata çıkmıştık. Ve videoyu sonlandırmıştım. Burada bir tane öfkeli devimiz var arkadaşlar. Hemen öfkeli dev nerede? He, buradaymış. Uzağa kaçıyor biraz. Neyse, bura neymiş? Oo, burada loot var. Burada diyor arkadaşlar, bundan da bir önceki bölümde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir terminal var arkadaşlar. O diğer taraftan etkinleştirmemiz gerekiyormuş. Burada arkadaşlar hatırladığım kadarıyla buradan bayağı sürü zombi çıkıyordu ve ben o yüzden minigun'ımı çekeceğim arkadaşlar. Minigun bitti. Bu ne oğlum, ölüyordum lan. Şuraya bir bakalım. Silah var abi. Silahım kalmadı artık. Hangisinin? Şu silahı kuşanayım. Taret var. Ben bu tareti nasıl öldüreceğim? Arkadaşlar tareti yok ettim. Bir şeyler verdi işte. Bakalım. Taret parçası verdi arkadaşlar. Tareti yok ettik burada. Bakalım seviye atlamışız. Pala falan verdim. İyi. Bir tane üst verdim ve pala verdim. Arkadaşlar hadi bir tane seviye atlayalım. Hadi bismillah diyorum ve inşallah soyguncu yeteneğin gelir diyorum ve açıyorum. Gelmedi ya. Buna vereceğiz. Yabani Max'mış zaten. Oğlum yavaş gelin ha.
Abi güzel bir şey çıksın artık. Yeter ya. Bir tane sağlık bastık arkadaşlar. 12 sağlığımız kaldı. 12 tane bandanamız. Wow, bandana verdin demek ki. Su da verdi. Oğlum niye bu da şey çıktı bu ya buradan ya? Sağlığımızı attık şuraya. Bundan 4 tane vardı. Burada ne var? Öfkeli dev varmış arkadaşlar burada. Öfkeli dev. O zaman ben buna Glock mu hangisini bitirsem ya? Pompalıyı bitireyim ben buna. Pompalıyla dalayım. Niye küçük lan bu öfkeli dev? Ben onu anlamadım. Öfkeli dev neden küçük? Arkadaşlar buradan güzel bir şey çıkması gerek. Gerçekten buradan güzel bir şey çıkması gerek ya. Hay ben yapacağınız işinde. Arkadaşlar ben bu hani malzemeleri arkadaşlar ben buraya dolduracağım. Giderken yine alacağım arkadaşlar. Yani bira falan var işte. Şunları şöyle koymak istiyorum. Şu diğerlerini de alalım arkadaşlar. Şunu da alalım. Burayı açmadık az önce. Açalım o zaman. Açıl susam. Açıl. Bir şeyler verdi işte arkadaşlar. Şunları da alalım. Su falan verdi. Şunu da bakalım. Şunları da aldık. Bak hala arkadaşlar şurada hala bir şey kalıyor ya. Bu katana zaten çöp oldu, çöp. Katana bir adama bir tane vuruyorsun. Katana parçalanıyor. Şunu bırak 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 bırak. Bura bile doldu yani arkadaşlar. Öyle loot var yani. Her şeyden bir tane veriyor oyun. Her şeyden bir tane. Çok garip bir oyun. Çok garip bir yani. Garip derken oyun garip değil de verdiği şeyler çok garip. Açsam ne geliyor? Zehir tüküren var. O zaman yakın dövüş silahı var mı? Şu var. Sessizce. Tamam. Gel lan. Geber. Şimdi arkadaşlar şu ilerideki öfkeli dev kalsın orada. Adamın zararı mararı yok. Nasıl olsa.
Geberin daha. Şuradan bir tane yemeğimizi yiyelim ve bir tane de suyum. Su diyorum bunu. Vişne takıldı. Vişne suyumuzu da içelim arkadaşlar. Şuradan bir tane palamızı da alalım. Alt mat yok. Hepsi çöp olmuş. Bir üstte bere sağlam yani. Alta ihtiyacımız var. Alt. Burada bizi nereye götürüyor lan? Oha, zombi oyunun dışında diyecektim de yok değilmiş. Oha, bayağı vurduk ha. Yüzden fazla bulduk arkadaşlar. Çok garip. Of be, nasıl da aldık. Of, burada öfkeli dev möfkeli dev var. Buraya hiç taşımayacağım. He, güvenlik protokolü aşağıdaki arkadaşlar, güvenlik protokolü eşliğinde bura açılıyor. He. Ya buradan öfkeli dev izbandut çıkarsa? Oğlum çok kötü şey ya. Oh, neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüze görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.